Çok değil, birkaç gün önce The Qaran kod adını kullanan bir hacker Başbakanlık Basın Merkezi'nin internet sitesini "Sayın Başbakan madem ki sesimizi duymuyorsun biz de böyle duyururuz" mesajıyla çökertti. Ancak sanal saldırı karşılıksız kalmadı. Hacker'a verilen yanıt da sanal oldu. Kendilerine Cyber Warrior, sanal savaşçılar adını veren bir grup The Karan kod adını kullanan hacker'ın sitesini çökertti. Site açıldığı anda seksen bir ilin ismi sırayla belirerek Türk bayrağındaki ay ve yıldızı oluşturuyor. Sonrasında ise ay ve yıldızın etrafında Türkiye haritası çiziliyor. Sanal savaşçılar devlet sitelerine zarar verdiğin için sistemine el konulmuştur mesajının altında R T E yani Recep Tayyip Erdoğan imzasını kullandı. Hacklenen sitenin üst bölümünde ise Türkiye Sevdalıları başlığı altında idam edilen eski Başbakan Adnan Menderes, sekizinci Cumhurbaşkanı Turgut Özal'la Başbakan Tayyip Erdoğan'dan övgüyle söz ediliyor. Ayrıca Türkiye haritasının içinde Menderes, Özal ve Erdoğan'ın birlikte resimlerine yer veriliyor. Bu üç ismi bir arada gösteren resimler Cumhurbaşkanlığı seçimi sürecinde Türkiye Gönüllü Teşekküller Vakfı tarafından Demokrasinin Yıldızları başlığı adı altında yayınlanmıştı. Şimdi merak edilen bu sanal savaş sona erdi mi yoksa devam edecek mi?